Bugün sizlerle kutu açılışı yapacağız. Bir patatesim, bir de benim. Öyle bir de tasarımını göstereceğiz. Şöyle hatta çevireyim. Şöyle şeyler. Biz bu yeşilliği aldık. İkimize de. Şimdi yardım alıyoruz.
Yardım olarak beni kullanıyor.
Güzel.
Evde kaldığımız bu günlerde çocuklarımızla birlikte işlerimizi daha eğlenceli bir hale getirebiliriz. İki tane çocuğumuz var. İki tane Voit Thunder marka scooter aldık. Sponsorumuz halası, buradan tekrar teşekkür ediyoruz kendisine. Küçük çocuğumuz Aras yatıyor. Ona da kalkınca büyük bir sürpriz olacak. Şimdi büyük oğlum Tuna ile birlikte hem size kutu açılışını yapacağız, hem montajını yapacağız ve şu uzun pist alanımızda testimizi yapacağız.
Tamam. Gel şunu açmayayım bunu.
Tamam, başlıyoruz. Tamam. Açılışa geçtik. Bakalım içinden neler çıkacak.
Evet, şöyle. Sen nasıl açıyorsun?
Ben sanki bunun açılışını...
Şaka mı la bu?
İçinden çıkanlar.
Niye bunu çoğu saçıyor?
Bir adet zil ve ışık feneri,
Başka. Böyle güzel bir scooter.
scooter'ın ana gövdesi,
Bu ne la?
scooter'ın direksiyonu.
Birazcık yardım et la.
Tamam, gel bakalım sen bunu al.
Tamam.
Ben de senin kutunu açayım.
Aa, ben seni de açmaya başlayayım. Ne işe yarıyor?
Evet, iki scooter'ı da kutularından çıkardık. Bunlar Tuna alyan. Vidaları sıkmak için kullanacağız. Şimdi gel bakalım.
Gördüğünüz gibi böyle iki tane.
Hadi şimdi bunları ana gövdelerini pat pat naylondan çıkartalım. Tuna, bunlar çok güzel. Hem iri gövde hem bunlar da ışıklı ve bunların amortisörleri de var.
Amortisör ne?
Şurada çukura girdiğinde bunlar esneyecek. Hemen testini yapalım.
Esnemek ne? Esnemek ne?
Şurada. Bak.
Çukura.
Çukura girdiğinde vücudun daha az darbe hissedecek. Bu da sana konforlu bir sürüş sağlayacak.
Oo.
Aslında bir montaja başlamadan önce öncelikli olarak tabii ki kullanma kılavuzunu okumamız gerekiyor. Montajını burada sırayla gösteriyor.
Ben şöyle bir açayım.
Montajını ustamız Tuna'ya bırakıyorum.
Niye montaj bende? Ya kaç.
Çünkü senin yapabileceğini düşünüyorum.
İşte böyle.
Montajımıza devam edeceğiz. Zillerimizi test ettik. Şimdi direksiyonları yerlerine oturtalım.
Doğru mu?
Bakalım. Bence doğru. Yazı ön tarafa geldi. Burada iki tane kırmızı mandal var Tuna. Bunlara basıyoruz ve aşağı doğru itiyoruz. Tekrar bırakıyoruz. Çıktı. Demek ki oturtamadık. Tekrar deneyeceğiz. Evet, çıt sesi geldi ve artık çıkmıyor. Sonra direksiyonu uzatmak için bir dakika.
Durun bir dakika.
Heyecan yaptı. Hemen teste geçti.
Bu bana küçük.
Evet, çünkü burayı uzatmamız lazım.
Oradan istediğimiz boyuta getirebiliyor muyuz?
Evet, bekle. Boyuna göre ayarla canım. İyi mi böyle?
Birazcık bir tık daha.
Şimdi nasıl?
Heh, böyle oldu.
Tamam.
Ama nasıl sağ sol döndüreceğiz?
Sağa sola döndürmek yok. Böyle yapınca sağa doğru yatırınca sağa dönüyor, sola doğru yatırınca sola dönüyor.
Tamam. Bekle bir test yapacağım. Test test.
Tamam, burada.
Oo, hem de rahat. Konforluymuş.
Gel aksesuarlarını da takalım.
Bak arkadaşlar.
Bir tanesini hazır hale getirdik. Diğerine zil ve fenerini takacağız. LED farları var. Burada pil için emniyet bandını çekiyoruz. Bunu kenara bırakalım.
Böyle üstüne basınca açılıyor ışık.
Lastiği buradan çıkarıyoruz. Sağ elimizi daha çok kullandığımız için ona zili bırakacağım. Sol tarafına ise LED gündüz farlarını takacağız.
Böyle gördüğünüz gibi size ışığı da göstereyim.
Evet, bu da hazır. Boylarını görüyorsunuz.
Ömer de sırada böyle saçmalayabiliyor.
Üstüne ben 90 değil 86 kilo olarak ben de biniyorum.
Şunu düzeltir misin?
Ve şu anda gidişinde herhangi bir sorun yok.
Heh, kapattım. Böyle sırada saçmalıyor.
Bu scooterlar 70 kilograma göre uygun olduğu belirtiliyor kullanma kılavuzunda. Ama ailece binebileceğiniz keyifli bir
Araç.
scooter yapmışlar. Ben çok beğendim. Tuna sen?
Ben de.
Şu anda gördüğünüz gibi diğer scooter'ımızı kaybetmiştik. İkinci böyle aldık. Ben diğerinden daha güzel.
Yarışa hazır mısın?
Hazır.
Hadi başla.
Ben kazandım.